Evet evet biz gittik. Oyunu bitirmeniz lazım.
<laughs> Sikeceğim ben bu çocuğu, vallahi sikeceğim. Oğlum. Bak o burada bir yerde o bak.
Abi bilgisayarım o bizi duymuyor büyük ihtimalle bilgisayarım.
Mert görev yapman lazım.
Ya bak ya artist ya. Dur bakayım.
Tuğkan!
Baboli dildo var, onu ol. Bak arkanda dildo var.
Şerefsiz.
Masanın hemen altında.
Kurt lan o.
Oy.
Bu bilgisayar sen misin lan?
Tuğkan!
Yok be abi, bu bildim benimki.
Dur bir dakika, odaklanmam lazım. O burada bir.
Arkandayım.
Rane neredesin?